Karşıya, karşıya, karşıya. Herkes çevir. Evet.
Anadolu'ya.
İki hafta sonra kano akarsu slalom ekibimiz Slovenya'da Avrupa Şampiyonası'na gidecek. İnşallah orada da ülkemizi en iyi şekilde temsil edecekler. Tabii bugün burada yaptığımız faaliyette de e, milli takımdaki sporcularımızın da performans durumlarını gözlemlemiş olduk. Tabii kayak cross yarışmasını ilk defa Türkiye'de yapmış olduk. De, o da olimpik bir branş. Bizim için güzel bir, farklı bir deneyim oldu. E, burada hem akarsu slalom hem kayak cross'u iki faaliyeti de icra etmiş olduk.
Yani şu anda aşırı mutluyum. İki kategoride de mutlu oldum. Kayak cross Türkiye'de ilk kez yapıldı ve ilk yarış, ilk kazanan ben oldum. O yüzden mutluyum.
Bir buçuk seneden beri sürekli antrenmanlara buradayız. K bir Yıldız Erkek'te Türkiye şampiyonu oldum. Çok mutluyum. Yani duygularımı ifade edemiyorum. İlk defa Türkiye şampiyonasında birinci oldum.